Hun Devleti'nin ikiye bölünmesi sonrasında, Batı Hun Devleti'nin Çin saldırıları sonrası zayıflaması üzerine Hunların bir kısmı Afganistan üzerinden Güney Asya'ya, bir kısmı ise Hazar Denizi'nin kuzeyinden Doğu Avrupa'ya gelmiştir. Avrupa Hun İmparatoru Atilla döneminde zirvesini yaşayan bu devlet sonrasında Bizans saldırılarıyla zayıflamış. Sonrasında ise iç bölünmeler sonucu dağılmıştır. Avrupa Hun İmparatorluğu'nun yıkılması sonucu dağılan Türk boyları, özellikle Urallardan günümüz Bulgaristan'ına uzanan bölgede yüzyıllar boyunca çeşitli devletler kurarak varlıklarını devam ettirmişlerdir. Bu süreçte iki Türk boyu, Kuzey Kafkasya dağlarını aşarak günümüz Gürcistan'ı ve Azerbaycan'ına yerleşmişlerdir. Bu iki boyun adı tarihi kayıtlarda Borçalı ve Kazaklı olarak geçmektedir. Borçalı ve Kazaklı boyları günümüz Terekeme ya da Kara Papaklarının atalarıdır. Kara Papakların ataları olan Borçalı ve Kazaklı boyları, Avrupa Hun İmparatorluğu'nun doğu sınırlarını koruyan boylar olup, bu Türk boylarının Kara Papak olarak anılmaya başlaması, bir kuzu türü olan karakol kuzusunun kıvırcık ve parlak postundan ürettikleri kalfaklarından ötürüdür. Bu topluluğun diğer bir adı da terekemelerdir. Terekeme terimi, Arapça Türkmen kelimesinin çoğulu, terakime kelimesinden gelmektedir. Sonraki yüzyıllarda Kara Papaklar ya da Terekemerler adını alacak Türk topluluklarının günümüzde halen yaşadığı Ardahan, Kars ile Tiflis ve Gence arasındaki bölgeye yerleşmesi Milattan sonra 3. asırda başlamıştır. Güney Kafkasya'nın en eski altlarından biri olan Terekemeler Sovyetler Birliği'nin kurulması sonrası farklı bir millet olarak sınıflandırılmaya başlansa da sonrasında ağız katıkları ile birlikte sıddıklandırılmışlardır. Günümüzde dahi Gürcistan Devleti'nin yoğun terekeme nüfusu barındıran, güneydoğusunda kalan bölge, Hun Devleti'nin bir parçası olan ve Türklerin ataları Borçalı boyuna atıfla Borçalı bölgesi olarak adlandırılmaktadır. Terekeme Türkleri, kültürel açıdan Anadolu Türklerinden daha çok Azerbaycan Türklerine benzemekte olup Azerbaycan Türklerinden farklı olarak büyük oranda Sünni inancına sahiptir. Profesör Doktor Zakir Kaya katkıları ile Kaya Haber Ajansı stüdyolarında hazırlanmıştır. Yıl 2023.